Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Power Plant'teyiz. P U B G Mobile oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanka bana biraz yakın olur musun? Adam gördüm.
Senin orada mı?
Burada burada.
Oğlum benim oğlum burada sesler geliyor.
Çatıda mı lan? Kanka burada. Tamam, bir tane gitti. Dikkat, arkadaşı ona gelecek. Burada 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 burada.
Hepsi de bir yerden.
Kanka burada, balkonda, dışarıda. Dikkat ol. İçeri gir. Kanka dikkatli ol. Tamam gel.
Bu arada çatışıyorlar.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Madem sen...
Nerede kanka?
Sıkar kanka, sağlam sıkar, dur.
Burada mı? Burada mı?
Tamam.
Tam burada. Tam burada. Yatıyor, yere yatıyor. Geldi. Tam ev üstünde. Tam üstünde. Geniş açıya bakabilirsen bak. Yatıyor şu an.
Hadi yallah. Harikasın.
Adamsın ya.
Kanka yine pusan musan olur. Ben hiç güvenmiyorum.
Bu niye aldı ya?
Artık onlarla hafif hafif başladık. Çok çok kaliteli olmasa da iyiyiz. Kanka burada bir dört yüz on altı var.
I got supplies.
Oraya da katılabilirsiniz. Benim var. Kanka dikkatli ol.
Gel bakayım şimdi. Gel üstüne üstüne üstüne.
Tamam tamam. Bu başka başkaları var.
Bir daha var. Bak ne oluyor?
Tamam.
Benim adam görünce
Power plant. Seni power plant. Seni gidi power plant. Da bize şey geldi mi? Kaisen. Jujutsu.
yok, o bombadan yok.
Kankacığım burası pusucular mekanı. Pusucular mekanına gidebilir miyiz? Pusucular mekanına gidersek bakalım ne olacak.
Adam var. Arabanın orada. Birlikte gidiyor. üç yüz yirmi.
Marked a vehicle.
Tamam. Tamam, adam varsa sıkıntı yok. Bir valla.
Bakın lan.
Çatı, arka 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 evde var.
Watch out.
Arka evde var.
Bir tanesini aldım da. Diğeri altta. Şuradan çıkacak.
Watch out!
Çıktı.
Tamam.
Bot mu lan bu? Burası aşırı tehlikeli bir yer.
Bir yere, bir yere odaklanmıyorum.
Burası aşırı tehlikeli bir yer. Kanka çok fazla.
Oo gel burada. Kanka iki kişi koridor koşuyor.
Lan!
Umut gitti kanka.
Harikasın ya. Kanka onlara başkası sıktı, bekle.
Evet kanka, orada tabii kanka.
Bekle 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 bekle. Başka. Buradan geldi, buradan geldi. Burada, burada dolu, burada dolu.
Watch out!
Dolu dolu. Kanka tamam. Burada ayak sesi geliyor. Gördüm. Tamam. Tabii çok yeşillik göremeyebiliriz. Livik oynamamızın sebebi arkadaşlar bir anda savaşın içerisine dalmak. Diğer türlü eğlenceliysek inanılmaz derecede adamları kovalamaya çalışıyorsunuz. Çok sık sık çıkmıyor.
Kanka.
Kanka şöyle bir çatıya bakayım.
Stay no.
Bana niye bomba sesi gelmiyor? Kanka yakınlar.
Kanka sen sürücülü adam var.
Susturuculu bir M yirmi dört birisi var. A V M mi lan yoksa? Ben de pusuya düşmek istemiyorum.
Gel bakıyor arasında.
Kanka göremiyoruz ki adamları.
İsteyen adam var.
üç kişi kaldı da.
İsteyen adam var o.
Oo.
Hmm.
Dikkatli ol, dikkatli ol. A V M'si var galiba.
Kanka full gerekli. Oo çok aktivite alan avantajı var.
Alt kata geçti. Yok, bunları göstermemiz lazım. Hiç vuramazsın, kusura bakma.
Diğer ekip nerede? Ben bana bakıyorum.
Kanka onlar iki kişiyse bir kişi kaldı diğer ekip. Bir kişi kaldı. Ama o nerede? O tatlı nerede? Kanka?
Kanka kafadan hiç hesap. Ölmedi ama.
Adam ama harikasın. Aa, aldı.
Oo güzel. Oo en sollu geliyorlar.
Atladılar mı?
Allah yaptı en sollu geliyor. Öndeki taşın arkasında bir de en soldan çıkmaya çalışıyor.
Kanka gördüm. Canı çok az, canı çok az.
Bir tanesi gitti kanka, iki gitti.
Adamın dibisin.
Orada var. Hepsi orada. Bir tanesi en soldan geliyor, dikkatli ol ha.
Tamam, bakıyorum oraya.
Yüksek bir kavra alırsan daha güzel olur. Bu en sağdaki taştaki adam bana bırak. Adamsın lan sen.
Taştaki düştü. Taştaki düştü de.
Ee, diğeri nerede? Ona gitsin.
Diğer delikanlı nerede?
Dur ona gitsin. Dur. Biraz da geliyor ona gitsin.
Acaba gidecek. Kanka gitmez bence.
Orada bak orada. Vur. Vur oğlum canım.
Tamam, harikasın.
Sen adamsın.
Harikasın. Spreyi bir iki sefer kaçırdım arkadaşlar ama olsun ya. Harika oldu vallahi. Süper, harika. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla P U B G Mobile videoları gelecek ama fazla destek göremiyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.